Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok heyecan verici bir yolculuğa çıkacağız. Trenlerin dünyasına hem de geleceğin trenlerine göz atacağız. Bu yolculukta trenlerin nasıl evrim geçirdiğini ve gelecekte bizi nelerin beklediğini keşfedeceğiz. Trenler sadece eski zamanların nostaljik araçları değil, aynı zamanda geleceğin ulaşım araçları olacaklar. Unutmayın, trenler sadece eski zamanlara ait değil, geleceğin ulaşımında da çok önemli bir rol oynayacaklar. Geçmişten günümüze tren teknolojisi sürekli gelişiyor ve yeniliklerle dolu. Çok yakında hayatımıza girecek yepyeni tren projeleri var. Bu projeler ulaşımda devrim yaratacak. Bu trenler hem çok hızlı hem de çok rahat olacak. Yolculuklar artık daha konforlu ve keyifli hale gelecek. Hazır olun, çünkü raylarda bir devrim başlıyor. Bu devrim, ulaşım alışkanlıklarımızı tamamen değiştirecek. Peki bu devrim neler getirecek? Yeni teknolojiler, daha hızlı ve çevre dostu trenler. Artık saatlerce süren yolculuklar geride kalacak. Trenler hızlarıyla zamandan tasarruf etmemizi sağlayacak. Şehirler arası mesafeler kısalacak. Hatta ülkeler bile birbirine daha yakın olacak. Ulaşım hiç olmadığı kadar hızlı ve kolay hale gelecek. Üstelik tüm bunlar doğaya zarar vermeden, tam tersine onu koruyarak gerçekleşecek. Sıfır emisyonlu trenler, süpersonik hızlı trenler, havada giden maglev trenleri, hepsi çevre dostu olacak. Kulağa inanılmaz geliyor, değil mi? Ama bu teknolojiler çok yakında hayatımızın bir parçası olacak. Ama inanın bana, tüm bunlar çok yakında gerçek olacak. Geleceğin trenleri ulaşımda yeni bir çağ başlatacak. Gelecekte çevreyi koruyan teknolojiler çok önemli olacak. Bu teknolojiler dünyamızın sürdürülebilirliği için kritik bir rol oynayacak. İşte bu noktada sıfır emisyonlu trenler devreye giriyor. Bu trenler çevre dostu ulaşımın en güzel örneklerinden biri. Bu trenler elektrikle çalıştığı için havaya zararlı gazlar salmıyor. Böylece hava kirliliğini azaltıyor ve daha temiz bir çevre sağlıyor. Yani hem hızlı hem de temiz bir yolculuk yapmamızı sağlıyor. Bu da hem yolcular hem de çevre için büyük bir avantaj.
Sıfır emisyonlu trenlerin en güzel yanlarından biri de enerjilerini güneş gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlayabilmeleri. Bu, enerji bağımsızlığı ve sürdürülebilirlik açısından büyük bir adım. Güneş enerjisiyle çalışan trenler hem doğayı koruyor hem de enerji masraflarını azaltıyor. Bu da ekonomik açıdan büyük bir avantaj sağlıyor. Böylece daha tasarruflu ve çevre dostu bir ulaşım sistemi kurulmuş oluyor. Bu sistem, geleceğin ulaşım ihtiyaçlarını karşılamak için ideal.
Unutmayalım, gelecek nesillere temiz ve yaşanabilir bir dünya bırakmak hepimizin görevi. Bu sorumluluğu yerine getirmek için hep birlikte çalışmalıyız.
Hızlı gitmeyi sevenler, burası tam size göre. Süpersonik trenler adından da anlaşılacağı gibi ses hızından bile daha hızlı hareket ediyor. Bu trenler sayesinde çok uzak mesafeleri bile çok kısa sürede gidebileceğiz. Peki bu inanılmaz hıza nasıl ulaşıyorlar? Süpersonik trenler özel olarak yapılmış tünellerin içinde ilerliyor. Bu tünellerde hava direnci çok azaltılıyor ve trenler inanılmaz hızlara ulaşabiliyor. Düşünsenize, İstanbul'dan Ankara'ya sadece bir saatte gidebilmek mümkün olacak.
Havada uçan trenler, manyetik levitasyon. GeleceğinTrenleri sadece yerde değil, havada da ilerleyecek. Bu teknoloji, trenlerin raylara temas etmeden adeta havada süzülerek yol almasını sağlıyor.
Manyetik levitasyon teknolojisi sayesinde trenler artık raylara bile ihtiyaç duymadan havada süzülebilecek. Bu, trenlerin daha hızlı ve verimli bir şekilde hareket etmesine olanak tanıyor.
Bu da sürtünmeyi tamamen ortadan kaldıracak ve trenlerin çok daha hızlı ve sessiz bir şekilde hareket etmesini sağlayacak. Sürtünme olmadığı için enerji kaybı da minimum seviyede olacak.
MaglevTrenleri güçlü mıknatıslar sayesinde havada asılı kalıyor. Bu mıknatıslar trenin hem havada kalmasını hem de ileri doğru hareket etmesini sağlıyor.
Bu teknoloji sayesinde trenler hem çok yüksek hızlara ulaşabiliyor hem de enerji tasarrufu sağlıyor. Yüksek hızlar uzun mesafeleri kısa sürede kat etmeyi mümkün kılıyor.
Ayrıca sürtünme olmadığı için gürültü de neredeyse hiç olmuyor. Bu da şehir içi ve şehirler arası yolculukları daha huzurlu hale getiriyor.
Yolcular için oldukça konforlu bir yolculuk deneyimi sunuyor. Geniş ve rahat koltuklar sessiz bir ortamda huzurlu bir seyahat imkanı sağlıyor.
Geleceğe yolculuk, konfor, hız ve sürdürülebilirlik. Gördüğünüz gibi geleceğin trenleri hayatımızı her açıdan değiştirecek.
Hem çok daha hızlı hem de konforlu bir yolculuk deneyimi sunacaklar.
Üstelik tüm bunları yaparken çevreyi de koruyacaklar.
SıfırEmisyonluTrenler, süpersonik HızlıTrenler ve MaglevTrenleri geleceğin ulaşımına yön verecek.
Bu projeler sayesinde şehirler arası ulaşım çok daha hızlı, konforlu ve çevre dostu hale gelecek.
Unutmayın, geleceğe yolculuk çok yakında başlıyor. Hazır olun.